Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Merkez Premium yayınlarına ait TYT Coğrafya Konu Soru fasiküllerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdına yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen açalım. Arkadaşlar içerisinde 21 adet fasikül bulunuyor. Fasiküller doğa ve insan konusuyla başlayıp afetler, ekonomik faaliyetler konusuyla da bitiyor. Fasikülleri bu şekilde kopartarak da kullanmanız mümkün. Arkadaşlar ilk olarak bu şekilde tanımlar, özet halinde konu anlatımları, uyarılar bulunuyor. Bolca etkinliğe de yer verilmiş. Verilen soruların içerisinde ÖSYM'de çıkmış sorular da bulunuyor. Sonrasında da kavrama testi, pekiştirme testi, güçlendirme testi ve ÖSYM çıkmış sorular testleri var. Sorular oldukça ÖSYM tarzında ve yeni nesil olarak hazırlanmış. Diğer fasiküllerde de düzen bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Her fasikülün başında bu şekilde kare kodlar verilmiş. Bu kare kodları okutarak hem konu anlatımlarına, hem soruların çözümlerine, hem de etkinliklerin çözümlerine ulaşabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.